Türkiye'nin en vurgunlara doymayan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 8000 TL'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. Favori oyunumuzda 4200 TL'lik ilk satın alımımızı yapıp oyunumuza geçeceğiz. Bu sırada ben evet'e tıklarken siz de ne yapmanız gerektiğinizi biliyorsunuz ama unutanlar için ufak bir hatırlatma. Videoyu beğenerek kanalda abone olarak bana destek olabiliyorsunuz. Yaparsanız çok iyi olur. Şimdiden teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Ellerinize sağlık efendim. Şimdi kötü bir başlangıç derken belki bir şeyler yapacak. Güzel. Mavi veriyorsun. O tamam, o da olur. Ama çarpan yapacağın işe. Harbi yapacağın işe kanka be. Neyse bugün böyle var ya, moralim harika. Halim keyfim çok güzel yerinde canolar. O yüzden böyle sakin sakin, güzel güzel, relax relax katlayacağız. Alacağız, çıkacağız. Umarım. Tabii ki umarım. Her şeyden önce umuyorum ki. Oyna be. Evet, başlar başlamaz zarar mı geliyor? Uzatmayı da alamadık. Sağlam bir zarar yedik. Oynadın mı burayı? Ben de oynamadım. Sağlam bir zarar yedik abi. Sağlam bir zarar yedik. Yorar. Yapacak bir şey yok. Devam. 5000. Yanlış yok. Alın. Güzel olacak. Bak şimdi. İzle. İzle. Şimdi 5000'lik alık hiçbir şey ödemiyor. <laughs> Mosmor bir Buğra. Chat'ten gelen zor sesleri. He. Vermeyeceğim lan size o zor sesini. Verdim mavi paşa. Güzel. Var mı devam? Yok. Yeşil niye tekte mesela? Anlatsana biraz. Ay. Güzel. 4 şeker. Severiz. Severiz. Bayılırız. Tamam, 4 şeker 3 şekerden iyi abi. 3 şeker ödemiyor. 4 şeker en azından öder. En azından şöyle money back. Bak çok bir şey istemiyorum senden. Bir money back atıyorsun, tamam mı? Üzerine şöyle bir 4000 lira 5000 lira yeter. Kasayı toplayalım, yerine koyalım. Ama sen böyle devam edersen zor. 8 spindeyiz gene. Boş döndük. Güzel. Çok çarpan var da oynayacak mı? Oynamadı. Allah. Gel de çıldırma. Aga bu çarpanların. Nerede canım? Taklan. Alo. Bak sinirlenmeyeceğim dedim. Hadi güzel güzel. Güzel güzel. Kalp geldi güzel. Çarpan harikasın. Harikasın be. Bu kadar be. Canını yerim be. Güzel. Güzel. İstediğimden çok çok fazlasını ver. Güzel. Var mı spin? Var. 2 spin var. Oynadım biraz daha.
Tamam neyse güzel. Alacağımızı aldık, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. 6000 lira. Güzel. Kasamızı yerine koyduk. Karımızı yerine koyduk. Her şey bizim için şu an çok güzel. Sıkıntı yok. Kasamızı istersek büyütebiliriz, istersek küçültebiliriz. Tamamen bizim kararımıza kalmış ama kafamız rahat en azından. Kasayı toparladık, yerine koyduk. Bu bizi büyük ölçüde rahatlatacak. Şimdi önemli olan kasayı mantıklı kullanıp şöyle kasayı güzel bir yerlere atmak, güzel bir yerlere taşımak. Bunu da nasıl yaparız? Bu oyun böyle öderken. Kalpler gene sinyalde bu arada. Bu kadar gösteriyorsa verecek. Verecek. Bak her spinde bir tane kalp görüyorum. Verecek. Ama neden bu el vermedi? 8. 10.000 liramız içeride, 8.000 lira attım içine. Bak gene kalp. Kalpler başımıza bela olacak gibi duruyor. Umarım olur. Umarım. Kalp ama güzel bir çarpanla kalp. Mesela 100x olabilir. Uzun zamandır görmediğimiz bir kalp 100x kombosu gelirse çok şahane olabilir aslında. Kaç bayağı uzun zaman oldu. Kalp 100x'in adını dahi unuttuk yani. 500 attı. Uzatması da gerekiyordu. 3 spinimiz kaldı. Hiçbir şey ödemedi abi. Ya canım alt üstü bir kalp verdim be. Bu kadar eziyet çektirilir mi bir kalp verdi diye? Oline mi götüreceğim bizi? Üzümü ver. Karpuz, üzüm bir şey. Çarpanları büyüt şimdi çarpanı. Abi efendim. Abi efendim. Gidiyoruz zarara gidiyoruz. İyi ki bir el ödeme yaptın ha. Harbiden. Bir el ödeme yaptı. Onda dönüp dönüp başımıza kakıyor şu an. 22'den 13'e düştük. 10. Patlayabiliriz. Bugün gerçekten ilk <laughs> patlamamızı yaşayabiliriz, bilmiyorum. Günün ilk patlamasına bu kasayla olursa üzer. Ver mavilerini, bir şey ver. Canım bir şey ver be ya. Lütfen illa. İlla sayalım sövelim mi ya? Oyna lan. 500 atma. Bittik. Patates olduk, ben size söyleyeyim. Hiç inancım kalmadı şu an oyuna. Çok inanmıştım. Çok güzel ilerliyordu. Hiç inancım kalmadı. Çok kötü. İyi, en azından bir 6000 liramız var. Güzel. Buradan da alacağız ödeme. Güzel. Çarpan güzel aslında. Çarpan da güzel. Bak bu öyle ödemeli olabilir. Güzel oğlum, oyna be. Harikasın lan. Bu kadar be. Güzel. Sonunda lan.
Zorla çirkefleştiriyor ya. Kalpler bak, gene kalpler. Görüyorum seni. Görüyorum ve arttırıyorum. Gel. Güzel oyna bak, bu kadar ya. Bu kadar ya. Ufak da olsa oyuna cano boş dönmediği sürece sorun yok benim için. Kârı zaten koydu. 7 tane spin var. Aynısından bir tane daha versene bana. Aynı kombodan bir tane daha versene. Bak üzüm verdin. Muzu verdin zaten. Üzümü ver. Karpuz olabilir. Güzel. Çarp şimdi burayı. Büyük çarpsana be. Neyse bu da güzel, bu da güzel. Sıkıntı yok. 32.000 güzel. Kasa totalde 35 mi oldu? Güzel, ettiğimiz zarar da çıktı. Güzel. Ettiğimiz zarardan kastım bu arada kardan zarardan bahsediyorum canolar. Kardan ettiğimiz zararı da yerine gayet güzel bir şekilde koydu. Az önceki çarpanlar nereye gitti? Tek merak konumu ama güzel, fena değil. Az da olsa öz olsun, güzel olsun. Ödesin de gerisi mühim değil. Uzatacağım mı lan gene? Ver bir şeker. Tamam. Sıkıntı yok. Gayet güzel. Gayet güzeliz. Gayet çiçeğiz abi. 41 bin lira yaptık kasayı. Devam. Devam devam devam. O zaman bizim klasiklere mi dönsek ufaktan ya? Bilemedim ki. Neyse dur bakarız bakarız. Hele biraz oynayalım da bir oyunu bir keselim. Şeklimizi de mi kesemiyorum bir abi yapalım oyuna. Ona göre bir şeyler yapacağız. Hadi be. Oğlum ödediği her el inanıyorum. Diyorum ki bu el de ödemeli. Her el ağzıma tükürmeyi başarıyor. Nasıl başarıyor bilmiyorum. Nasıl yapıyor ya? Cidden bu parayı ödemeyeceksin değil mi? Ödemeyeceksin değil mi? Şaka. Ya şaka ya, hadi ödedin iki spin hadi. Nereye, buraya ne diyeceksin ki? Kapalı ekran. Altı kalp bak, kalpler. Kalpler gelecek ama bizim kasa bitmeden gelirse mümkünse güzel olacak. Ama sanmıyorum ya, şaka maka bir yana. Söylememin tek sebebi totem kendimce. Geleceğini hiç sanmıyorum. Çünkü bir kere verdi zaten. Bir kere verdikten sonra uzun bir süre vermiyor. Güzel. Çarptın. Kalp geliyor mu? İnanmıştım lan. Oğlum sana inandım lan. Sana güvenmiştim be. Seni de bana böyle yaptın. 50x Allah. Jelibon mu 50x hem de kaçan? Çıldırmamak elde değil. Ciddi anlamda. Ödemeyi de kesti. Çok güzel abi. Harikasın.
Ah, harbi inanmıştım lan sana. Lan. 16. Hatta 18 oğlum. 10'la devam edelim ya. 10 kalsın içeride. <clears throat> İki eldir sağlam ödeme yapmıyor. Muhtemelen bu el ödeme yapacak ya. Yapacak yapacak. Evet. Yani rahatım dedim. İyiyim dedim. Güzelim dedim. Alacağız çıkacağız dedim. Hareketlere bak ya. Bari 41'i çekseydim oğlum be. Atıyorum oğlum ya. 10.000 lira attım içine. Ya bari 41'i çekseydim ya. Vallahi tadım inanılmaz kaçtı ya şu an. Tadım aşırı kaçtı ya. Bu kadar berbat olamaz ya. Bu kadar saçmalayamazsın. Öde artık lan. Kaç el oldu hadi. Ver yeşili. Güzel. Ay yeşil alamadık. Muzu ver. Güzel. Şimdi geliyor yeşil. Erik'le beraber gelecek. Üzüm. Çarpan. O kalp de geldi. Çarp biraz daha. Güzel. Güzel. Daha iyi olabilirdi ama güzel. Bu da güzel. Tamam. İstedik kalbi aldık sonunda be. Kadar lan. Yorduğuna değdi mi be bu kadar? Gösteriyorsan ver işte be. Bu kadar basit. Güzel. 58K. Devamın olsun ama ya. Oğlum devamın olsun lütfen be. 60 ya 6 katı verdi sadece. Çok daha iyi olabilir. Çok daha iyi olabilir. Hadi. Yaparsın. Sana inanıyorum. Bu kadar yaptıysan buradan devamında da yaparsın. Oyun bir açtı gibi kendini ama. Tekellik miydi acaba? Şimdi güzel bir yol ayrımındayız canavar. Ya büyük gireceğim. Büyük alacağım. Ya da 60'ı çekip çıkacağım. Devam edeceğim. Ama devam edersem de az önceki duruma düşeceğim muhtemelen. Devam devam. Şöyle bir şey yapacağım. 35. 8 attım. En kötü 20 bin liram var. 3-4 bin lira da öder herhalde. 35 bin liraya. Zaten 1000 giriş paramız var. En kötü 30'da çıkarız. Yapacak bir şey yok. Alınabilir bir risk. Az kar deriz. Canım yolumuza bakarız. Yapacak bir şey yok. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Güzel. Üzüm mavi bir şey. Çarp, bak bir K takla ver. Şuraya güzel bir çarpan. 2 değil. Güzel bir şey ver. Güzel. Fena değildi. 2000 lira takla. Aga yakalayamıyoruz. Oraya var ya bir 100x düşse. <laughs> Hayatımız değişir lan. Kaderimizle oynar valla.
Güzel 500 attı. Hadi money back. Hadi money back bir tane daha alalım. Güzel karpuzu veriyorsun. Muz. Ah be oğlum. Atsana şu çarpanlara şu 2K takla be. Güzel money back. Paramız cebimizde. Değdi mi risk aldığımıza? Valla sorsan değmedi. Derken. Güzel. Güzel oğlum. 18 bin lira. 19 bin lira hatta, gayet güzel, gayet güzel. Neden kötü? Verdin karpuzu. Oynadık buraya, hadi be. Üzüm. Güzel. Boşluğa iki mavi lan. Harikasın be. Güzel oyun. Devamın var mı? Okey. Güzel olur. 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 Kasa 100K üstüne attı kendini. Güm. Bu kadar lan. Güzel. Bitti. Tamam. 115 bin lira. Yeter. Şimdi değdi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.